Merhabalar, Akbük'te böylesini bulmak çok zor. dört yüz metrekare arsa içerisine kurulu tam müstakil bir portföyle karşınızdayız. Ee, isterseniz havuz yapabilirsiniz, isterseniz ekip biçebilirsiniz. Ayrı bir otopark alanı, arkada barbekü alanı olan büyük geniş bir bahçenin içerisinde tam müstakil üç artı bir teraslı güzel bir portföyü inceleyeceğiz şimdi birlikte. Önce bahçe alanını biraz şöyle e, göz gezdirelim bakalım. Kullanılmayan bir ev olduğu için hani bahçe ve evin içiyle alakalı ufak tefek bakımlara ihtiyaç vardır kuvvetle muhtemel. Onları da zaten e, gelip canlı canlı kendi gözlerinizle gördüğünüzde biraz daha e, detaylandırabilirsiniz. Bahçenin arka tarafına doğru şöyle geçelim. Alt kısmında bir depo alanı da var ama uzun süre kullanılmadığı için e, biraz bakımsız. Burada güzel bir barbekü alanı var. Yani masanızı buraya atıp buradaki merdivenden, e, veranda alanından inip burada güzelce e, mangalınızı, barbekünüzü yapabiliyorsunuz. Arka alanda da oldukça geniş bir bahçe kullanımı var. Bakın birçok villanın sadece bu kadar bahçe kullanımı varken bu villanın sadece arka bahçesinin kullanımı bu kadar. E, aynı zamanda şöyle çepeçevre şu an geziyoruz. Büyük de bir su deposu var. Bu yazlık yerlerde oldukça kullanışlı ve iş görür bir şey. Burada da otopark alanı var. Siz isterseniz otopark alanını iptal edip, çünkü e, mevkiden dolayı burada park sorunu yaşamazsınız. E, otopark alanını iptal edip şahane, yarı olimpik diyebileceğim güzel bir yüzme havuzu e, yerleştirebilirsiniz. Şimdi evin içerisiyle alakalı detaylı bir inceleme yapacağız. Buyurun. Evet, şimdi E, kapıdan girer girmez bir salon alanı bizi karşılıyor. Kapının arkasında güzel bir ayakkabı ve portmanto dolabı var. E, kapıdan girdik, bakın tam karşımızda güzel bir şömine. Böyle karşılıklı üç e, kişilik koltuk rahatlıkla e, yer alıyor. Buraya bir yemek masası konuşlandırabilirsiniz. Bu bahçe takımı, bunu içeride dışarıda rahatlıkla kullanabilirsiniz. Ya da buraya ayrı bir masa takımı, dışarının ayrı bir masa takımı olabilir. E, hemen girişte sol tarafta ayrı mutfak konsepti. Dediğim gibi bu evin içerisinde hali hazırda şu an yaşayan bir ev hanımı olmadığı için biraz bakımsız olabilir. Eşyalı olarak satılık bu arada. E, eşyalarını isterseniz kullanabilirsiniz hazırda, isterseniz e, kendiniz e, tekrar yeni eşyalarınızla e, kullanabilirsiniz. Bol dolaplı, güzel, şık, küçük, mini minnacık güzel bir e, mutfağımız var. Buradan üst kata çıkmadan önce Ee, yine duşakabinli, e, tuvaleti ve e, banyosu olan güzel bir şey, e, banyo dolabı olan güzel bir Üst katta burası antre alanı. Küçük bir antre alanı. üç kapı, hatta dört kapı açılıyor bu antreye. bir, iki, üç odamız, bir de banyo tuvalet kullanımımız var. Ee, şimdi bu e, odadan başlamak istiyorum. İki tane tek kişilik yatak, iki kapalı bir elbise dolabı rahatlıkla sığmış. Dediğim gibi eşyalı olarak satılık, fakat siz eşyalarını isterseniz kullanmak, e, isterseniz kullanabilirsiniz, isterseniz kullanmayabilirsiniz. Buradan küçük bir e, balkon alanına çıkıyor. Bakın e, tüm e, pencerelerde ve balkonlarda demir korkuluk var. Oldukça da güvenli. Bu odadan çıktıktan sonra banyo, tuvalet ve e, küvetimiz var. Yani e, küveti ister kullanır, artık hani çok eskilerde <laughs> kaldı ama küveti isterseniz kullanabilirsiniz, isterseniz duşakabinle değiştirebilirsiniz. E, tuvaletimiz ve bir banyo dolabımız var. Merdivenin tam karşısındaki oda. Burada da çift kişilik bir yatak. Bir tane tek kapılı, bir tane de iki kapılı, oldukça e, kullanışlı bir oda. Ben odaların metrekarelerini ortalama ölçmek istiyorum lazer metreyle. Şöyle bir bakalım. Hemen şöyle bir hemen ölçelim. Burası kırk altı. Şuradan şöyle ölçtüğümüzde bu oda yaklaşık on metrekare. on metrekare oldukça geniş, güzel, kullanışlı bir oda. Diğerleriyle kıyasladığımızda da burası on metrekare ise diğer odalarda aşağı yukarı on metrekaredir diye e, şu an için düşünüyorum. Evet. Şimdi diğer oda, yani e, üçüncü odamız burası da tek kişilik bir yatak, oldukça da geniş bir gardırop yerleştirilmiş ama buraya çift kişilik yatakta rahatlıkla sığabilirmiş. üç oda, iki banyo, iki tuvalet. Şimdi teras katına çıkıyoruz. Şansımıza da Akbük'te güzel bir güneşli bir gündeyiz. Şimdi bu evin evet, geniş bahçesi büyük bir artı, kullanışlı odaları büyük bir artı. Keyfe keder diyebileceğimiz tadilatları var. Ama bence en büyük artısı muazzam çam ağaçlarıyla çevrili oluşu ve e, güzel bir deniz manzarasının oluşu. Şöyle e, teras kısmı bu. Burası teras alanı bu arada, oldukça geniş. İsterseniz burayı kapattırıp ayrı bir oda gibi de yapabilirsiniz ya da işte e, kendinize bir şarkı <laughs> köşesi gibi de yapabilirsiniz.
Buradan bence e, bahçe alanını çok daha net görebiliyorsunuz. Bu tepe kısmından bakın oldukça geniş, dört yüz metrekare. Akbük'te bunun emsali çok az rastlanır. Çünkü arsa payları, parselasyonu e, üç yüz, iki yüz, iki yüz elli bandında genelde. E, ama dört yüz metrekare arsa üzerine kurulu üç artı bir tam müstakil bir ev ve iki milyon iki yüz bin liraya satışta şu anda. Açıklamaları bizim açıklama bölümünde, aşağıdaki postun, videonun altındaki açıklamalar bölümünden detaylı olarak inceleyebilirsiniz. İlgileniyorsanız da bizimle irtibata geçebilirsiniz.
Shit in slow motion, yeah. I feel like an astronaut in the ocean. Ay, what you know about rolling down in the deep? When your brain goes numb, you can call that mental freeze. When these people talk too much, put that shit in slow motion, yeah. I feel like an astronaut in the ocean.